Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 2 Shades'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıklarımızı iyisiniz. Hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Shaders bu 2 diyorum bir de ya. Bu arada yorumlarda soranlar vardı. Bu oyun nasıl indiririm diye. Bu arada bu oyunun biz 3. bölümündeyiz. Ha, onu da söyleyeyim. 1. bölümünde oyunun nasıl indirileceğine dair ufak gösterdim ama indirmek kolay değil yani. Herkes de inmiyor yani. Bazı kişilerde çıkıyor, bazı kişilerde çıkmıyor. Ondan dolayı şimdi bunları aldığımız iyi oldu. Devam. Geri çık bakalım. Burada tabii oyunda geliştirmek için miğfer, zırh falan var ya, bunların birine odaklanmamız gerekiyor. Daha önceden ben de bunu fark ettim. Yorumlarda da söylendi zaten. Zırh ve ya birçok şey tekrar tekrar çıkıyormuş zaten. Ama bir şeye odaklanma tavsiye ediliyor. Evet, bunların hepsini geliştirdik. Artık bugün Sensei Ustayı bir tokatlasak güzel olacak. Agent 1'i bitirmek üzere olacağız galiba. Agent 1, 2, 3, 4'e kadar gidiyor galiba. Hadi bakalım. Bugün başarabilecek miyiz? Şimdi tabii öncelikle damage'ler de önemli. Ama damage yok galiba. Neyse baştaki şeyi alak. Can çok önemli değil gibi ya. Çünkü basmıyor can. Lan tekte alırdık biz bunu kaç kere. Adam ne şanslısın be. Canımı götüreceksin ya illa. Biraz canımı yedi. Şimdi kombolarla galiba damage 45'e kadar çıkarabiliyormuşuz. Combo damage dediğine göre. Saçım da bağımsızlığını ilan etmiş. Güzel. Combo 3 combo yaptık. Perfect'i aldık. Şimdi kritik damage 125 diyor. Al. Güzel. Canımızı da fullledik. Perfect aldık yine. Şimdi şöyle bakıyorum. Damage var mı? Damage. Bu arada kanalda çok seviliyor bu seri. Shaders. Bayağı bir seviliyor cidden. Shaders çıksa da sürekli Shaders atasım gelir yani. 3 fazla beğenilmiyor abi. 3 çek diyenler var. Hatta bugün yeni bir etkinlik gelecek. Bu videoyu ben sabah çekiyorum. Öğlenden sonra, öğlen 1 gibi geliyor yeni etkinlik. Büyük ihtimal çekerim ama bir video çekiyorum. Devamını çekmiyorum genelde. Yani çünkü sevilmiyor yani. Hadi bakalım Ninja Bastion. Bir de kalkanı çıktı ya. Güzel. Fazla can kaybetmeden gidiyoruz şu anda ama bize şunu alalım hadi. Damage'ler çıkmamaya başladı. 6. şeydeyiz.
Hadi be. Onu kısaydı. Bizimki de say tarzı silah. Adını bilmiyorum bıçakların. Hadi be. Çünkü say gibi hareketler yapıyor. Ya çekmeyeyim bastım, ağzını kırdım. Ay, gereksiz yere can kaybediyoruz ya. O çok sinirimi bozuyor. Hayatta kalma tarzıyla bu oyun çıkarsa çok sinir bozucu oluyor. Kritik damage %50. Şu şey %90 demesi biraz şey yapıyor. Jumping, zıplayarak bir şeyler diyor ama zıplamayı ben yapacak değilim. Aslında uçarak gidiyoruz ama. Vurdu ve benden kaçtı ha. Güzel. Bunu çok iyi aldık ama canımız çok az. Şimdi kritik hit chance diyor. Onun ne olduğunu anlamadım ama. Scuffle damage. Şunu seçelim hadi. Hadi bakalım. 8. etap. Güzel. Bunu da var ya ölmeden geldik. 9'da büyük ihtimal şey çıkacak. Can doldurma yeri çıkacak diye düşünüyorum. Blok falan damage diyor da. Shield 15 bilmiyorum, şunu seçelim bakalım. Bir işe yarayacak mı bilmiyorum ama seçelim. Aa, çıkmadı ya shelter şey can doldurma alanı. Güzel. Perfect. Çok rahat hallettik baltacıyı ha. Kritik damage 50. Ha, shield'ı 12 saniye düşürebiliyormuşuz. Düşürelim. Aslında 12 saniye az yani. Aslında daha fazla düşmesi lazım da. Gerek de yoktu aslında da. Fazla fullemedi ama Sensei karşısında bir şansımız daha var. Ölürsek reklam izleyerek tekrar canlanabiliriz. Tabi Sensei alevleri çekti. Defans şeyimiz de var gördüğünüz gibi 12 saniye boyunca. 12 saniye sonra tekrar açılacak. Tam açıldı zaman darbe aldık. Hadi be. Bir sefer.
Güzel. Hadi be. Yapma be. Kaçmıştım ama. Ya şu kalkanla biraz hayatta kalamıyor muyuz? Yani hayatta kalıyoruz tamam da. Yine çok kritik bir durumdayız. Hadi be. Tam zamanında. Yapma be. Çok az kalmıştı var ya. Hadi bakalım, bu sefer başarmamız lazım. Başlar başlamaz da darbe yemezsin be. Çok pis dövüyor bizi şu an. Bir sefer var ya. Çabuk gideceğiz. Güzel. Ya çok güzel gelmiştik buraya. Demin çok yaklaştık. Ay ay, bir sefer gidiyoruz. Bir sefer gidiyoruz. Bir sefer gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Hiç dövüşemedim ki bu sefer. Demin de çok az kala çok heyecan yaptım. Yapma be, onu ıskalamazsın. Gittik. Yani çok umutlu bir dövüş yaptık, sonrasında umutlu kaybettik ya. Devam. Şimdi kritik damage. Damage'e gel ya. Can doldurmaların hiçbiri bir alta yaramıyor. Ağzını kıracağım ha. Sen tekte gitmen lazım. Ha ya. Vay ağzını kıraydım ya. Öldüreydim beni hanımefendi. Tekte gidiyor bu normalde ama gitmedi. Kritik damage yazan ne var? Skyfall var. Hiç damage yok ha. Ha şu shield alak bari. O bizi şey yapıyor. 15 saniye kaçarsın düşmandan.
Can gitmiyor bari en azından onunla. Güzel. Bunu da indirdik. Bunlar artık kolay ama işte sonuncuya varamıyoruz. Damage. Block. Change. Damage alak. Bir tane kadın gibi bir şey vardı. O gelseydi o can emme özelliği de vardı galiba. Zehirliyor da. Güzel. O değişik bir şey geldi. Damage info bilmem ne diyor. Crit damage 50. Jumping attack değil, Morish damage. Şunu seçeceğim. Bunun ne olduğunu anlayamadım ama güzel bir şeye benziyor sanki. Hadi be. Facecam'in altında kalıyor çoğu şey ya. Kritik damage. Bir şey damage on score bir şeyler diyor ama kritikten devam edelim. Hadi bakalım. Güzel. Canımız biraz gitti açıkçası ama neyse. Bu ne? Shield diyor. Bir shield daha çıktı. Alak. Var ya, değişik değişik şeyler çıkmaya başladı. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Galiba o expose shield'ımız patlarsa normal shield'ımız öbür yani kalkan var ya bizim başta çıkan 15 saniye. Bizi patlattığı zaman ona hasar veriyor galiba. Öyle bir şey oluyor. Şimdilik şunu seçek. Öbürü hiç canla alakalı galiba ortadaki. Bomba özelliği yapıyor. Güzel. Biraz bayağı canımız gitti ama bakalım nereye kadar dayanacağız. Şimdi damage ile ilgili bir şey bulamadım ya. Şimdi sırtımızdan vurulan bir şey var ama enerji atak falan diyor. Bacak ısırma var. Force Source diyor. Bu ne acaba? 10 saniyede bir şey veriyor gibi sanki. Hadi bakalım. 8. Aha.
Silahımızı düşürdü. Ha, bir tekme atacağım. Ağzım şey gitti. Güzel. 8. round. Auro'ymuş o galiba. Hani şunu bir tane yakıyor ya. Aura alanını genişlettik. Ne kadar hasar veriyor bilmiyorum açıkçası. Ağzını kıracağım ha. Ağzını kırdım ya. Bitirebilseydik ölmeyecek. Ha, ölmemişiz. Ha, ölmedik. Bir canımız var. Bir canla hayatta kaldık. Enteresan. Aha, yılanla ilgili bir şey var. Öbürü 30 saniyelik bir şey diyor ama ortadaki Pheasant Force. Ne olduğunu anlamadım ama şu yılanla almak istiyorum. Yılan anlaşması zehirliyordu. Bir canla hayatta kaldık be. Bize ne kadar can veriyormuş burada onu da öğreneceğiz bakın. 95 can veriyor lan. Neyse sıkıntıya ölmeden buraya kadar geldik bari. Şimdi saldır. Elinde alev var. Hayır be, kaçabilsek iyiydi. Var ya, çok iyi saldırmamız lazım. Hadi bakalım. Bu sefer başarmamız lazım. Aura sayesinde fena yakıyoruz yani. O da alevli özelliğinden dolayı mı oluyor bilmiyorum ama. İlk dakika. Ya hasar yemememiz lazım. İlk 10 saniye. Fena hasara atacağımız yere bu sefer çok kötü dövüştük. Ya düşerken mi gitti o? Hayır ya.
İşte bu. <laughs> Yazın biri çok hızlı gitti. <sighs> Yazının biri çok hızlı gitti ya. Montajda yakalayabilir miyim bilmiyorum ama çok hızlı gitti. Şimdi zaten önceden de oynamıştık da. Türkçe olsaydı sıkıntıydı. Bir dakika, puan. Okey. Puan vermeye gidince 100 tane verdi de. Acaba verdi mi? Sensei'den konuşmalar var. Yazı şey geldi böyle. Bu kim? Kızıl saçlı olan. Sadece çarpı var. Devamı yok. Collection. Al bakalım. Başka da yok galiba. 300 yaptık. Şunda reklam izleme çıktı. Bunda da reklam izleme çıktı. Şuna bir izleyeceğim. Oo, bir zırh verdi. 300'ümüz var. Aa, direkt evet hayır sormadan yapıştırdı. Vere vere değişik bir silah verdi. Bunu izlemeyeceğim. Çık geri. Burada bir ödül var mı? Ha, şey izleme ödülü var ya. Şimdi buraya gel. Forge varmış. Birleştirelim bakalım. Umarım işimize yarayan bir şey gelir. Şimdi bunu birleştireceğiz. Bakalım ne olacak? 146 oldu. Miğferleri birleştir. O da gelişti. Elimizdeki miğfer yok galiba. Takılı olan miğfer farklı çünkü. Tamam. Birleştirmeler tamam. Şimdi bunu yükseltebiliyoruz. 160'a kadar yükseldi. Şimdi zırhı yükseltme geldi. Ama burada bir zırh geldi. Bu 60-62. Bu kaç? 80. Devam. Zaten bir tur atabildik. Niye fazla gelişmedin? Miğfer var burada. 70'e 96. Yeni bir miğfer gelmişti. Bu da düşük zaten. 5. seviyede bu 8. Bunu da bir tur geliştirdik. Başka bir şey kaldı mı? Şu ortadakinde tamam. Bir şey yok. Collection. Tamam. Şimdi Agent 1 bitmedi mi? Ha, Chapter 1'i bitirdik. Chapter 2 var. Chapter 3. Chapter 4. 5'e kadar. Agent. Ha, bu Agent 1'de oynuyorsun. Sonra Agent 2 daha var. Chapter kaça gider? 5 6'ya kadar gidiyor zaten. Sonrasında Agent 2'ye geçiyor. Zorluk seviyesi yükseliyor gibi bir şey oluyor galiba. Şimdi şuraya girelim. Bakalım bir sefer ne kadar ilerleyeceğiz. Güzel şeyler aldık değil mi? Ha? Bak şunu yapıştıralım. Türkçe olsa var ya rahat rahat seçeceğiz ama Türkçe olmadığından. Ya niye yanlış tekme atıyorsun? Kendi oldu. Var ya tekmelerle indirdik zaten demir şeyi. Şu yılan ısırığı gibi bir şey var. Seçelim. Bunlar çoğu yeni gelmiş galiba.
Güzel silahlar var ya. Onun elindeki silah bayağı güzel gibi. Uzun silahlar olsa çok hoşuma gider de galiba onu ilk başlarda vermiyor. Şimdi Skyfall. Şemsiye tutan Speed Move mı diyor? Shield mi diyor? Ha şunu alalım bak. 15 saniyede bir çıkan kalkana. Bir de bomba özelliği vardı. Onu da aldık mı da bizi bu shield'ımıza zarar verdi miydi? Zıplamaya izin vermedik. Güzel. Şimdi şu kaplanlı olanı seçeyim. Diğerleri enerjiyle alakalı gibi. Hadi bakalım. Silahımızda güzel bir parlama özelliği çıktı. İşte bu knockout. Şu an 4'e kadar iyi geldik ama belli bir noktadan sonra tıkanacağını düşünüyorum. Crush damage. En sağdakini alayım. Hadi bakalım. Kaçtı benden. Güzel. Hadi be. Güzel. Var ya hasar almadan neredeyse bunu geçtik. Şimdi 12 saniye düşürme şeyini gerek yok şu anlık. Ortadaki de can veriyor. Onlar canla alakalı. O zaman alalım. İyi canlar verseniz. Oo, arka plan değişti. Seeker. Ne oldu? Girdik çıktık oradan. Sadece yazılar oldu. Ağzını kırayım. Güzel.
Güzel. <laughs> Var ya, bu oyunda tekmeler daha tehlikeli gibi gelmeye başladı ha. Şimdi %60 atak bilmem ne diyor. Seçelim. Aslında soldaki Auro'ydu galiba. Auro'yu bak kaçırdık. En soldaki Auro'ya benziyordu. Evet. Bizi mahvetti. Hadi bakalım, reklam izleyerek geri geldik. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz. Hadi be. Yakaladı. Güzel. Bunu hallediyoruz. 8. round. Bakalım neler olacak. Şimdi sırtından yaralı bir şey var. Ama şu aura'yı alalım. Yılanı da ikiye çıkartma var ama auradan devam edelim. Aura çünkü yakın mesafe sanki bir iş yapıyor gibi. Yanlış basıyorum ya. Hadi be. <laughs> Tekmeler. Tekmeler. Evet, bu oyun beni tekmelere alıştıracak gibi. Poison damage 33. Aura'yı 5 saniye. Shield bilmem ne diyor. İkisinin arasında git gel yaşıyorum ama 133 olduğu için ortadakini alacağım. Öbürü de güzeldi ya. Devam. Biraz yavaş yavaş yazıları geçeyim ki. Canımız güzel. 94 5 mi verdin yine? Ha, baltacıya geldik. Hadi. Güzel. Headshot vurmadık mı? Nasıl? Az can götürdü. Çok güzel. Ha, bize reklam izleme şeyimiz gitti değil mi? Bu bizim son şeylerimizi oynuyoruz. Demlerimizi oynuyoruz. Damage 20. 4 saniye. Hadi şunu seçelim. Bakalım işe yarayacak mı? Needle. İğneye karşı. Hadi bakalım. Tamam. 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 Ve tamam.
Oo, Needle bir şeyler yaptı. Hadi be, iyi gelmiştik buraya kadar. Aldığımız şeyler sayesinde bayağı Needle'ı haklayacaktık yani. Devam. Şimdi Seeker kim bu ya? Çok hızlı geçmiş olabilirim. O şu şuraya set paketi teklifi var. 21 liraya şeyler arttırma var. Collection'ları bir alalım. Bayağı bir koleksiyon birikti çünkü. 60 olmuş. Burada reklam izleme şeyi var. Ha, bir tane anahtarımız varmış. Epik bir miğfer çıktı. Bunları parayla zaten. Şimdi buradan şunu bir çevirelim. Bunlar çünkü yarayan şeyler veriyor. İşe yarayan şeyler oluyor. Devam. Bu arada paramız bitti. Neyse şey bitti zaten. Geri gel. Şimdi yeni gelen miğfer Epic miğfer 128'e 105. Bundan daha iyi yani. Ya, Epic olduğu için bunu alacağım. Umarım bir yerde tıkanmam yani ama şu an bayağı iyi geliştirdim. Zırhta gelişme yok. Silahta gelişme yok. Enteresan. Gücümüz bu şekilde. Ve yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bu bölüm biraz uzamış olabilir belki. Bunu alak. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.